Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte civcivlerim büyüyor. Onları göstereceğim sizlere. Bu arada şu an çıkmıştır ekrana. Tavuk dokuz yüz üç Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Orada daha çok aktifim. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Evet, şimdi ise civcivlerimize geçelim. Ve normal tavuklarımız. Evet, ilk olarak videodan önce yumurtaları toplamıştım. Aslında dört bıldırcın yumurtasıydı. Birini aldım. Burada. Kulaklığı takmayı unutmuşum ama olsun. Evet, bunlar da yumurtladı bugün. Hepsi yumurtladı dişilerin. Bakın burada da fizanlarımız var ama ilk önce normal tavuklarımıza. Normal tavuk dediğime bakmayın, yumurta tavuklarımıza ve ispençlerimize geçelim. Burada Hint horozumuz var. Yaşlanıyor bu da. Çillimiz, Plymouth'umuz iyileşmek üzere. Hastaydı. Yumurta var mı? Yumurta. Bakalım, yumurta bir tane var. O da galiba beyaz kafalı olanı var ya. En son o yatıyordu. Bugün toplam on yumurtamız oldu. Aynen on. Şimdi ise fizan civcivlerimize geçelim. Rahibeler, rahibe fizanlarımız yavaş yavaş büyüyor. Bakın saçları çıkmaya başladı <laughs> bu hepsinin. Hepsi çok saçlı olacak rahibe. Bazılarınız e, rahibeler full kafaları beyaz olması gerekiyor. Ama bizimki B kalite oluversin ya da C kalite olsun. Fark etmez. Fizan fizandır şimdi. <laughs> Bakın bu full siyahmış. O horoz galiba. Horoz tavuk diye bilmiyorum. Bakın burada. Bakın onun gözü şişmiş gibi ama şişmedi. Nasıl oldu anlamadım. Demin açıktı. Evet. Bakın netleştirme olmuyor. Bak bir daha basıyorum. Ha. Fizanlarımız orada. Bu video yine her zamanki gibi kısa olacak. Bakın burada ne var? Salınık geziyorlar içeride. Bakın. Bakın buradalar. Hepsi Hint kırması. Büyüyünce Hint olacaklar. <laughs> Kümesimde beslemeyi düşünüyorum. Anneleri saldıracak. Kümesimde bunları büyütüp beslemeyi düşünüyorum. Belki ölen olur. Horoz çıkarsa vereceğim galiba. Horoz tavuk olarak ya da tek tavuk. Ya da ben hepsini verebilirim.
Orada civcivlerimiz işte. Biraz daha gösterelim isterseniz. Çünkü video kısa olmasın çok. Sulukları orada. Mesela şu has gibi görünüyor. Has Hint galiba. Hepsi has olabilir. O biri içeride. Anneleri çok sinirli. Köy tavukları çok sinirli oluyor. Burada sulukları. Bıldırcın suluğunu buraya getirdim. Bakın. Ayıracağım. Bir buçuk aylık olunca civcive. Evet, bir de isterseniz serçe yuvamıza bakalım. Bakalım serçelerden civciv çıkmış mı? Nasıl bakacağız da ileriden bakabiliriz. İsterseniz uzaktan. Bu arada yol yapılıyor. Her yerden ses geliyor. Özür dilerim. Bakın yuva orada. İpi sökmüşler. Ha, sökmemişler. Orada ip duruyor. Civciv çıkmasına yakındır. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan kanalıma abone olup Instagram'dan tavuk dokuz üç takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz.